Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kral Agar.io oynuyoruz. Agar.io'ya çekecektim ama yani Kral normal Agar.io'ya çekeceğim de normal Agar.io çok şey ya. Küçük başlıyorsun burada. Bir dakikada hemen büyüyorsun. Gerçekten. Aha bak şimdi 81'iz ya. Bir dakika sonra. İnşallah adam gibi oynarız. Bu arada 10 dakika çekeceğim bu videoyu. Normal Agar.io'da 40'taydık şimdi. Hayır! Ya of ya. İnşallah Team Hero bittin oğlum. Aslı. Oha. İnşallah televizyon sesi gelmiyordur arkadaşlar. Biraz kısayım. Oha adam hile. Ha tamam, televizyon sesini kıstık. Burada krala göre herkes hile ya. Heh, Sultan Süleyman'ı yiyelim. Hayır. Yanlış tuşa bastım. Ay! Ah. Ah kumanda ah. İnşallah ses gelmiyordur ya. Bozayıcı. Bozayıyla tim oluruz inşallah. Bittin oğlum sen ya. Bozayı. Aa. Bugün Wolf Team de gelecek. Wolf Team videosu. Sesli bir şekilde. Öyle bir oyun atarız ya.
Oh güzel büyüdük. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Hep unutuyorum. Aytun beni yiyecek gibi. Bittin oğlum sen. Bunu büyütük. Hadi oğlum. Yeriz. Hadi. Alır. Aa 2003. Benim doğum yılım. Ah. Yiyelim, yiyelim, yiyelim de yiyelim. Oh. Şimdi. Oğlum sen kimsin lan? Bittin oğlum sen. Oha. Hadi. Hayır. Terbiyesiz. Oy keyfi diyecek beni ya. Oğlum ben adımdan belli değil mi ya? Oğlum ben yemek için mi oynuyorum ya? Hadi. O kralı kraliçem olduk. Hayır aynen yedi ya. İnşallah kral oyun mu? Adamın ismi. Kral Orhan yesin. Terbiyesiz ya. Aynen. Of. Keşke arkadaşımla çekseydim ya. Tek başıma sıkıcı olur ya. Bu arada arkadaşlar günde kaç tane videom gelsin? Oha da hile bak bak.
Aa, Kürdistan 7. Oğlum bu birincilerin ekranı da full doludur lan. Aa, büyüyelim, büyüyelim de büyüyelim. Bu arada arkadaşlar ben saat 7'de gidip 2:30 gibi gelirim. Nedense şey, aslında bir yere gelmem lazım da ben tiyatroya kaldığım için o yüzden geç gelirim. O zaman o yüzden de videolar hani nasıl desem iki video gelecek ama günde. Hani mesela birisi gece gelir, birisi sabahın erken saatinde gelir. Onda sıkıntı kurmazsınız. Aa, Sultan Süleyman ya. Ne güzel yiyecektim ya. Oh, adam birinci olacak o derecede lan. Abi çok küçüğüz. Bir İnşallah büyürüz ya. Şuradan geçer miyim? Geçerim lan. Oy gel gel. Vay değil mi? Oy kasışa gel. Hadi buradan kurtuluruz ya, kim bu? Hadi. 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 Sıçtık. Ah. Başlamaz büyümek olsun. Yani video başı. İnşallah bir yarım saatte yüklenir. Yarım saat, bir saat. Bundan sonra Wolfteam videosu çekeceğim arkadaşlar. Hadi. Hadi yersin oğlum. Hadi lan. Bunda bir kere daha öldüğümde bitti oyun yani. Video bitti. Hadi. Kürdistan'ı yer miyiz acaba ya? Ama biz düşüyoruz. Hadi. Sultan Süleyman'ın oldu sana. Hadi. Aa, şurada küçük bir yer, küçük birisi var. Ay.
Hadi yersin. Hadi. Çok büyük bir mallık adam. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. İyi günler.